Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte One Block oynayacağız. Odundan bir crafting. Şimdi ilk önce bir genişletelim değil mi? Şöyle yaptık. Lazım olur crafting. Yapalım. Şöyle. Son yerini değiştiririz büyük ihtimal. Karpuz. İyi vallahi. Cennete doğru gitti inek. Şöyle yapalım biz de blokları. Şöyle şu tarafa doğru genişletelim. Şöyle. O zaman odun odun yani odun şey yapacağımıza, kıracağımıza göre hemen bir tane balta yapalım. Şöyle. O zaman şunu şöyle yapalım. Bu konuşmayınca da kendimi böyle şey gibi hissediyorum. Sanki video çekmiyor gibi hissediyorum. Şöyle şu tarafa da ekleyelim. O zaman şöyle. Akasya ağacı şeylerini kullanacağım ya. Çünkü ya bir sandık yapayım ilk. Şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım. Yani şu an lazım değil bunlar. Bu nasıl yapılıyordu hiçbir fikrim yok. Unuttum ben. Isıtıyor muyduk bunu acaba? Herhalde. <laughs> Hiçbir fikrim yok şu an. Hemen.
Çok aşırı bir şey ne bileyim ne konuşabilirim ki şu an yani sadece şey yapıyorum. Video çekerken ne konuşabilirim? Hiçbir fikrim yok. Bir tane daha sandık yapalım, büyütelim sandığı. Hemen hızlıca hepsini kırmaya çalışıyorum çünkü yani baltayla kırıyorum, çok umursamıyorum aslında. Zaten bir sürü odunumuz olacak. Odun zorluğu da çekmeyeceğiz. Ben niye robot gibi konuşuyorum? Bu killer bir işe yaramayacaksa ben ne yapayım ya? Ama şey yapabilirim, belki kürek kazmam gerekiyordur. Çünkü tam hatırlamıyorum. Şunu şuraya koysam direkt. Şimdi de kil çıkmıyor ya. Hı, şunu şöyle yapalım. Yok yine aynı. Hiçbir şey anlamadım. Şunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. O zaman adamımızı şöyle şuraya gitmeye çalışalım. Ya orada bir şey var çünkü. Yetmeyecek galiba. Yok, yeter gibi geldi bana.
Yetmeyecek. Ama to- toprağım da var. Yeter yeter. Bir tane toprak. Ender gözü çok alakasız şeyler ama olsun. Lazım olur. Yani hiçbir şey yaramayacağım eminim ama seni de alalım şöyle. Bu kim? Yani gerek yok. Ama gebertebilsek olmuyor. Şu şey ne anladım ben bunu? Şöyle şunu koyayım. İnek minek gelirse onları şey yaparım. Aşırı hızlıyım. Görüyorsunuz yani. If you really Tokyo, if you say no. Tokyo Drift. Dünyanın en iyi Tokyo Drift'i. yüz kırk dört piksel. O zaman Ender incisi, Ender gözünü ne yapalım? T N T'yi patlatalım mı? Ne yapalım? Hiçbir işe yaramaz ki bunlar. Niye verdi acaba? Bunu niye acaba verdi? Hiçbir fikrim yok ama koyacağım buraya. Şöyle. Çok yavaşım. Ama olsun. Neyse, bu video bu kadardı. Görüşürüz.